Çok hızlı bir beat yalnız. Riskli.
Speak up or shut up. Do you really wanna be?
Of of geliyor. B-Art ve Neolizer'ın wildcard videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. Ee, ve aralarında seçim yapacağız mı yoksa? Ya, ufaktan bir seçim yaparız. Sizler de en beğendiğiniz wildcardları yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve tepki videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni çok önemli ya. Bak beğenisiz yaşayamıyorum ya. Beğenilmem lazım arkadaşlar, anlamıyorsunuz. Şaka bir yana, güzel yerlere gelmek ve beatbox'ı daha fazla tanıtmak için videoyu beğeni atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi B-Art'ı dinliyoruz. Let's go.
What's up guys, my name is B-Art from the Netherlands and this is my twenty twenty-one Kickback Battle Wildcard.
Of, B-Art'ın da var ya. Böyle ses ayarları on numara. B-Art'tan bir invert bass bekliyorum. Invert bass serüveni. Fena bir şey geliyor. İşte bu. Gaza getirici beatleri seviyorum ve B-Art bunu yapıyor. Duck'la karışık. Build up. Çok hızlı bir beat yalnız. Riskli.
Speak up or shut up.
Evet, klasik bir B-Art şu anda. Of, şu liquid bass çok keskin be.
Here we go again. Speak up or shut up.
Uy! Şey. Gerçekten çok powerful, yine B-Art'tan beklenecek bir e, videoydu. Çok powerful olmuş. Yani böyle vurmuş baba var ya, bak bak çok yüksek, çok yüksek, çok yüksek burada B-Art ve ben yüksek beatleri çok seviyorum. Gerçekten çok hızlıydı ve böyle dropta böyle gaza gelmeyi falan bekliyorsunuz. O drop bekliyorsunuz. B-Art bunu yaşatmayı biliyor. O yüzden B-Art'ı çok beğeniyorum ve e, klasik liquid bass'i, liquid bass'i on numaraydı. Diğer wildcard'lara nazaran çok riskliydi. Yani kaçırması çok olasıydı. Ve yani B P M falan çok hızlı olduğu için ve iki dakika boyunca bu eforda e, kaçırmadan ilerleyebilmesi bunu ön plana çıkarabilir. Yani B-ART gerçekten burada çok zorlamış. Ee, birazcık da hak etmiş olabilir e, wildcard'ı kazanmayı, bilemiyorum. Sizce nasıldı, hemen yorumlara yazın. Şimdi of ya, bu çocuk cool'luğuyla beni öldürecek. Neolizer çok sevdiğim bir adam, bilenler bilir. Ee, eski videolardan tanıyanlar tanır. Neolizer izleyeceğiz arkadaşlar. Bu çocuk aşırı beni bütün ritimleriyle beni coşturuyor, beni öldürüyor, beni bitiriyor bu çocuk. Let's go.
Neolizer Indonesia, this is wildcard for the S B A Kickback Battle twenty twenty-one.
Of yine cool bu çocuk ya.
Do you really wanna bass? I wanna throw you off.
Ses çok iyi.
Really wanna bass, and I can't break it up.
Of of geliyor.
Do you wanna bass? Then I throw you up. Do you wanna bass?
Oğlum on paket sigara içmiş gibi sesi çıkıyor, yemin ediyorum on numara.
Do you really? Do you really? Do you really? Take my time. Put your fucking hands up in the motherfucking. Get you.
Güzel.
Do you really wanna bass? Oh, do you really wanna bass?
Bas geliyor.
Oh, don't get down, get the plus the beat. Get down, get down, get the plus the beat. Get down, get down, get the plus the beat.
Coştur reis hadi.
Get down, get down, get the plus the beat now.
Oy, click roll geldi.
If you cannot step the bass, step the mother motherfucking bass. If you cannot step the bass, step the mother motherfucking bass.
Bunu biliyorum galiba lan. Daha önceden yapmıştı galiba.
Step the mother motherfucking bass. Yeah.
Ya ağzı kurudu gibi sanki biraz.
Do you really wanna bass? I wanna throw you up. Do you really wanna bass?
Kaç dakika yolladım lan? Ha, iki dakika.
And I can't break it up.
Evet, bitti. Vallahi ben yine çok beğendim. Ben yine çok beğendim ama wildcard'ı geçebilir mi derseniz bilemiyorum arkadaşlar. Ee, benim çok hoşuma gidiyor Neolizer. Ee, Ben geçemeyeceğini düşünüyorum. Çok çok güçlü wildcardlar var. O yüzden, yoksa gerçekten güzel olmuş ama yani biraz click roll'u fazla kullanmış gibi geldi. Bir de eski beatlerden kullanılmış olması sanırım birazcık eksi olabilir. Ee, öyle bir şey sezdim, bilmiyorum tam olarak. Ee, bu iki video arasında kimi seçerdiniz derseniz ben bir artınınkini birazcık daha zor bulduğum için bir artı e, seçiyorum. Ama sizlerin de yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Sizce hangisi e, daha iyiydi? Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz tepki videolarının daha fazla gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.
Beatbox'la kalın, görüşürüz.
Bakmayın lan öyle.